Merhaba arkadaşlar, Spor Bilimlerinde Araştırma Yöntemleri dersinde vize sayısal sorularından birkaçını çözüyor olacağız. İşte başlıyoruz. Arkadaşlar ilk soru itiraz edilecek bir soru. Neden derseniz normal dağılım olduğu söylenmemiş. Zaten normal dağılım değilse de çözülmüyor ama belirtilmesi lazımdı diye düşünüyorum soruda. Ne diyor? Spor etiği dersinde ortalama 80 ve standart sapma 5 hesaplanmıştır. Derse 200 öğrenci almıştır. Kaç öğrencinin notu 75 ve daha fazladır? Normal dağılım ne oluyordu arkadaşlar? Normal dağılımda tam tepe noktası ortalama oluyordu. Ortalamanın solundaki, yani ortalamadan düşük ve ortalamadan yüksek not sahipleri eşit oluyordu. Birebir eşit. Çünkü simetrik bir dağılım. Hatta bu dağılımda sola ve sağa doğru böyle bir standart sapma, iki standart sapma, üç standart sapma diye gidiyorduk. Standart sapma 5 olduğundan mesela bir standart sapması olduğu 75, bir standart sapması sağı 85. 80 olduğu için bu. Bir standart sapma 5 olduğu için. Yani şuradaki not alan öğrenci sayısıyla şuradaki not alan öğrenci sayısı da eşitti. Şu ortaya geldiğimizde tam öğrencilerin %50'sini bulmuş oluyorduk. Tam ortaya geldiğimizde bu dediklerimi dikkatli dinleyin. Tam %50'sini bulmuş oluyorduk. Çünkü bu grafik iki tarafa eşit bölünüyor. Z skoru bize neyi veriyordu? Z skoru ortalamanın kaç standart sapma solunda ya da sağında olduğunu veriyordu. Ortalamanın kaç standart sapma solunda ya da sağında olduğunu veriyordu. Şimdi bizim ortalamamız 80'miş. 80'i o yüzden koydum. Standart sapmamız da 5'miş. Diyor ki kaç öğrencinin notu 75 ve fazladır. Şimdi arkadaşlar 75 ortalamadan düşük bir not. Hem de bir standart sapma kadar düşük not. Aslında buradan Z skorun eksi 1 olduğunu görüyoruz. Neden? Çünkü Z skor ortalamadan kaç standart sapma saptıydı? Bir standart sapma, eksi bir standart sapma saptı demektir. Dolayısıyla şu tarağın alt olan kısım var ya, bu taralı olan kısım 75'in üstünde alanlar. Şurası da altında alanlar. Ben Z skorunu bulursam bana şuradaki kişi sayısını söyler. Oranını söyler daha doğrusu. Şuradaki kişi oranını. Ama soruda bana burayı sormuş. O zaman Z skorunun eksi 1 olduğunu biliyordum. Formülünü de yazdım buraya görelim diye. Gidiyorum tabloya bakıyorum. Eksi 1 neymiş? Yüzde, bakın şurada nokta var. 0 nokta demek o. %15.86'ymış şuraya kadar. Şuraya kadar %15.86. Tamamı %100 olduğuna göre her zaman %100'den %15.86'yı çıkartırsam öğrencilerin 84.14'ü 75'ten fazla not almış demektir.
Toplam 200 öğrenci olduğuna göre 200'ün %84'ünü nasıl buluyoruz? İki tane yöntem var. Ya 200 çarpı 0,8414 diyoruz ya da 200 bölü 100 çarpı 8414 diyoruz. 168 buluyoruz. Burada sayı bile tam çıkmıyor, şaşırtabilir. 166 en yakın olduğu için onu işaretliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Normal dağılımlarda ortalamanın solunda ve sağında eşit dağılım olur. Z-skorda bize kaç standart sapma saptığını söyler. Burada bakın standart sapmayı 5, ortalamayı 80 ve 75'ten fazla olan öğrencileri soruyor. 75 ortalamanın altında kaldığı için eksi 1 standart sapma solunda olduğunu görüyoruz. Eksi 1'in değeri de 0.15. Bu ne demek oluyordu? Şu alanın soldan başladığımız için şuraya kadar olan kısım öğrencilerin %15.86'ını oluşturuyormuş. O zaman %100 tamamı olduğuna göre 15.86'yı çıkartırsak geriye de 275'ten fazla alan öğrencileri bulmuş oluruz. Şu sarı alanı bulmuş oluruz. Toplam 200 öğrenci olunca yüzde olarak hesaplıyoruz. Ek bilgi standart sapmada aslında bir standart sapma solda ve bir standart sapma sağda nüfusun %34.1'i olduğunu görüyoruz ortalamaya göre. Yani bir standart sapma aşağıyla ortalama alanları toplam %34.1'i oluşturuyor. Buradan buraya kadar %50'yi oluşturuyor. Şuradan sonra %34.1, %13.6 diye ekleyerekten toplamda %100'e varıyoruz. İkinci sorunun sonucunu ben çıkartamadım. Bu soruda da hata olduğunu düşünüyorum. Zaten yine normal dağılım olduğunu söylememiş. Normal dağılım yoksa da bu sorunu bulunamıyor. Ne diyor? Hayri diyor 425 ortalamanın 425 ve standart sapmanın 50 olduğu sınavda 460 almıştır diyor. Hayri'den daha yüksek not olanları soruyor. Şimdi Hayri'nin notu 460, ortalamanın üstünde bir Z skoru var demek ki. 425 de ortalama olduğuna göre Z skorunu 0.7 buluyoruz. Yani grafiğimizi çizdiğimizde buralarda bir yerde oluyor. 0.7 standart sapma sağda. Şuraya kadar %50 olduğuna göre şimdi Z skoruna baktığımızda %50'den büyük bir değer göreceğiz. Hakikaten bakıyoruz. 0.7'ye karşılık gelen değere şöyle kesiştirdiğimizde 0.700 burası. %75.80'inden sınıfın %75.80'inden şuraya kadar öyleymiş. %75.80'inden yüksek not almış. Bize neyi soruyor? Hayri'den daha yüksek not alan. Toplamı %100 olduğuna göre %75.80'i çıkartırsak %24'ü sınıfın Hayri'den daha yüksek not almış ve seçeneklerde yok maalesef.